Evet, görüldüğü gibi bu değirmen 5 değirmenliymiş. Şimdi 3 tanesi fal. Bir tanesinde 3 tekneli değirmen.
3 tekneli.
Görüldüğü gibi. Görüldüğü gibi mısırı öğütüyoruz.
Barbar değirmeni.
Barbar, barbar değirmeni.
He?
Barbar değirmeni.
Barbar değirmeni, barbar.
Barbar. Musa Köyü.
Söyle buraya gitme. Şu benden.
Mis gibi göçmenlik mısır unumuzu koyacağız Allah'ın izniyle. Ağız tadıyla yemek nasip etsin. Malay da yapacağız. Üçlü malay. Üçlü malay da yapacağız. Allah nasip ederse.
Burası Barbar Değirmeni.
Evet, burası.
Musabeyli Barbar Değirmeni.
Evet.
Değil mi? Ne güzel değil mi?